Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte üç Kasım iki bin yirmi dört Pazar gününün güncel altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere altın fiyatları ilgili gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Ee, Pazar günü itibariyle biliyorsunuz, e, kuyumcular, bankalar kapalı ama altın hesabınız varsa buradan alış satış işleminizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Gram altın alış fiyatı üç bin on yedi lira, satış fiyatı üç bin on sekiz lira. Çeyrek altın alış fiyatı dört bin sekiz yüz seksen beş lira, satış fiyatı dört bin dokuz yüz yetmiş üç lira. Yarım altın alış fiyatı dokuz bin yedi yüz yetmiş lira, satış fiyatı dokuz bin dokuz yüz altmış bir lira. Tam altın alış fiyatı on dokuz bin dört yüz yetmiş dokuz lira, satış fiyatı on dokuz bin sekiz yüz otuz iki lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı on dokuz bin dokuz yüz otuz beş lira, satış fiyatı yirmi bin üç yüz on beş lira. on dört ayar altın alış fiyatı bin yedi yüz seksen dört lira, satış fiyatı bin yedi yüz seksen altı lira. on sekiz ayar altın alış fiyatı iki bin iki yüz seksen beş lira, satış fiyatı iki bin iki yüz seksen sekiz lira. yirmi iki ayar bilezik alış fiyatı iki bin yedi yüz kırk dört lira, satış fiyatı iki bin sekiz yüz kırk bir lira. Reşat altın alış fiyatı yirmi bin elli iki lira, satış fiyatı yirmi bin dört yüz altı lira. Ata altın alış fiyatı on dokuz bin dokuz yüz kırk lira, satış fiyatı yirmi bin üç yüz yirmi iki lira. Gremse yani iki buçuk altın alış fiyatı kırk sekiz bin üç yüz doksan sekiz lira, satış fiyatı kırk dokuz bin dört yüz yirmi dokuz lira. Beşli altın alış fiyatı yüz bin iki yüz altmış üç lira, satış fiyatı yüz iki bin yedi yüz seksen yedi lira. Ons altın alış fiyatı iki bin yedi yüz otuz altı dolar, satış fiyatı iki bin yedi yüz otuz yedi dolar. Gümüş alış fiyatı otuz beş lira yetmiş altı kuruş, satış fiyatı otuz beş lira seksen iki kuruş. Hamit altın alış fiyatı on dokuz bin dokuz yüz bir lira, satış fiyatı yirmi bin beş yüz elli yedi lira. Bu videomuzda sizlerle izleyicilerimizle birlikte üç Kasım iki bin yirmi dört Pazar gününün güncel altın fiyatlarına baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.